Allah'ın arslanı, dört halife döneminin son halifesi Hazreti Ali radıyallahu anh, İslam Devleti'nin altı yüz elli altı ve altı yüz altmış bir yıllar arasında halifeliğini yaptı. İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in hem damadı hem de amcası Ebu Talib'in oğlu olan Hazreti Ali, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'imizin İslam'a davetini kabul eden ilk erkektir. Hazreti Ali keremullahu veçhe, hicretten yirmi iki sene önce miladi altı yüz yılında Mekke-i Mükerreme'de doğmuştur. Kabe'nin içinde doğduğu da nakledilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin amcasının oğlu, damadı ve dördüncü halifesidir. Babası Ebu Talip, annesi Fatıma binti Esed radıyallahu anh, dedesi Abdülmuttalip'tir. Künyeleri Ebul Hasan, Ebu Turab, lakabı Haydar, ünvanı Emirül Müminin'dir. El Murteza, kendisinden razı olunan Allah'ın rızasını kazanmış ve Eshedül Lahil, Galip, Allah'ın her zaman galip gelen kuvvetli aslanı gibi lakapları da vardır. Çocukluğunda hiç puta tapmadığı için daha sonraları Keremallahu veçhe, Allah yüzünü mükerrem kılsın, şereflendirsin duasıyla anılmıştır. Sahabe arasında bu şekilde yad edilen tek kişidir. Tasavvuf erbabı Hazreti Ali'ye Keramallahu veçhe, Şah-ı Velayet ve Sultanül Evliya lakaplarına uygun görmüşlerdir. Abdülmuttalip, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sekiz yaşındayken vefat ettiğinde Hazreti Ali'nin Fatıma Hatun radıyallahu anha Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem mürebbiklik ve annelik yapmıştır. Kendi çocukları aç dururken Peygamberimizin karnını doyurur, kendi çocuklarının üstü başı toz toprak içinde dururken önce Efendimizin saçını başını tarar, gül yağıyla yağlardı. Resulullah Efendimiz daha sonraki hayatında bu mübarek hanımı sık sık ziyaret ederdi. Fatıma Hatun, fazilet sahibi, salih ameller işleyen, saliha bir İslam hanımı idi. Hicri dördüncü senede Medine'de vefat etti. Hazreti Ali radıyallahu anh, Ebu Talib'in en küçük oğludur. Mekke'de baş gösteren kıtlık üzerine Resulullah Efendimiz amcasının yükünü hafifletmek için Hazreti Ali'yi himayesine aldı ve yetiştirdi. Böylece Ali radıyallahu anh Beytullah'ta doğmuş, Beytü Resulullah'ta yetişmiş oldu.
on yaşında, yaşında, yaşlarındayken İslam ile şereflendi. Hazreti Hatice'den sonra İslam'a girmiş çocuklardan Müslüman olan kişi ilk olarak vasfını kazanmıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh Mekke ve Medine devirlerinde her an Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında oldu. Hicret esnasında Efendimizin yatağında uyuyarak müşrikleri oyaladı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e zaman kazandırdı. Allah Resulü'nün bıraktığı emanetleri sahiplerine teslim ettikten sonra Küba'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile onun yanında yetişti. Hicretin beşinci ayında gerçekleştirilen Muahat kardeşlik akdinde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh kendisine kardeş olarak seçti. O bu iltifat ve lütuf karşısında son derece duygulandı ve ben Allah'ın kulu, Resulullah'ın da kardeşiyim diyerek sevinç gözyaşları döktü. Ali radıyallahu anh Hicri ikinci senenin son aylarında Hazreti Fatıma radıyallahu anh ile evlendi. Ona son derece sevgi ve saygı duyardı. Hatta kendi annesi Hazreti, Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a, hanımı Hazreti Fatıma'ya radıyallahu anh'a hürmet göstermesini ve ona kesinlikle ev dışı hizmetlerini gördürmemesini tavsiye ederdi. Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin devamlı yanında bulundu ve bütün cihat hareketlerine katıldı. Uhud'da ve Huneyn'de muhtelif yerlerinden yer aldı. Bedir'de sancaktardı. Aynı zamanda keşif kolunun başındaydı. Hakim noktaları tesbih ederek Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bildirirdi. Bu mevkileri işgal ederek Bedir'de mühim bir savaş harekatını başarıya ulaştırdı. Bedir gazasının başlamasından önce Kureyşler ile teke tek dövüşen üç kişiden biriydi. Bu dövüşte hasmı Velid bin Mughire'yi kılıcıyla öldürdüğü gibi zor durumda kalan Hazreti Ubeyd'in yardımına koştu ve onun hasmını da öldürdü. yirmi beş yaşlarında bir delikanlı olarak büyük kahramanlıklar gösterdi. Allah Resulü'nün arzusu üzerine Bedir'de yapılan havuzlardan bir kırba ile ashab-ı kirama su taşıdı. Burada kendisine Allah'ın arslanı lakabı ile Bedir ganimetlerinden bir kılıç, bir kalkan, bir de deve verildi.
Hicri üçüncü sene Ramazan'ın ortasında oğlu Hasan radıyallahu anh doğdu. Dördüncü sene Şaban ayının beşinde de Hüseyin radıyallahu anh doğdu. Daha sonra Muhassin isminde bir oğlu ile Zeynep ve Ümmü Gülsüm isminde kızları oldu. Hazreti Ali'nin Zülfikâr ismi verilen meşhur bir kılıcı vardı. Ucu iki çatallı olan bu kılıcı Uhud'da gösterdiği üstün kahramanlık, cesaret ve fedakarlık sebebiyle Resulullah Efendimiz hediye etmişti. Münebbih bin Haccac'a ait olan Zülfikâr, Bedir'de ganimet olarak alınmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi bazen Medine'de yerine vekili bırakmış, bazen de kumandanlık, sancaktarlık, kadılık gibi vazifelerle muhtelif yerlere göndermiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh ilk üç halife döneminde ne bir idari vazife aldı ne de yapılan savaşlara katıldı. Sadece Hazreti Ömer'in radıyallahu anh Filistin ve Suriye seyahati esnasında Medine'de askeri vali olarak kaldı. Medine'de ikamet edip dini ilimlerle meşgul olmayı diğer vazifelere tercih etti. Kur'an ve hadis konusundaki derin ilmi sebebiyle hem Hazreti Ebubekir hem de Hazreti Ömer bilhassa fıkhi meselelerde ona müracaat etmişlerdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde devletin bütün hukuk işleriyle ilgilenip adeta İslam devletinin fahri başkadısı olarak vazife yaptı. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh şehadeti üzerine yine devlet başkanını seçmekle vazifelendirilen altı kişilik şura heyetinde yer alıp bu altı kişiden en sona kalan iki adaydan biri oldu. Hazreti Osman'ın hilafeti döneminde idari tavrından pek memnun olmamakla birlikte İslam devletinin muhtelif rivayetlerinden gelen şikayetçileri hep bacanağı Hazreti Osman'a bildirmiş ve ona hal çareleri teklif etmişti. Hazreti Osman'ı muhasara edenleri uzaklaştırmak için elinden gelen gayreti sarf etti. İsyancıları teşebbüs ettikleri işten vazgeçirmek için ciddi ikaz ve nasihatlarda bulundu. Ancak onların halifenin evini kuşatmalarına mani olamadı. Hadise ciddi boyutlara ulaştığında ise evlatları Hasan ile Hüseyin halifenin evinin önünde nöbetçi olarak gönderdi.
Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra hilafeti Hazreti Ali'ye, Hazreti Ali radıyallahu anh teklif ettiklerinde bu o teklife Talha ve Zübeyir'e yöneltti. Çok ısrar edilmesi üzerine beyatı kabul etti. Hazreti Ali radıyallahu anh devri Allah'ın bir takdiri olarak son derece karışık geçti. Hilafete geldiğinde halledilmesi gereken birçok problemle karşı karşıya kaldı. Bu karışıklıklar Cemel ve Sıffin gibi iç çatışmaları doğurdu. Hazreti Ali radıyallahu anh İslam devleti bünyesindeki bu itilaflı, itilafları gidermek için büyük fedakarlık ve gayretler gösterdi. Bu karışıklıklar esnasında ikiye ayrılan ashabın birbirine bakışı ise son derece insaflıydı. Onlar birbirlerine, bunlar bize karşı taşkınlık eden kardeşlerimizdir diyorlardı. Her şeye rağmen yine de birbirlerine kardeş gözüyle bakabiliyorlardı. Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh, ortaya yakın kısa boylu, koyu esmer tenli, iri siyah gözlü olup sakalı sık ve geniş, saçları dökülmüştü. Yüzü güzeldi, gülümserken dişleri görünürdü. Kuvvetli bir vücut yapısı vardı. Omuzları geniş, elleri sertti. Hazreti Ali, abid, kahraman, cesur, hayırda yarışan, takva sahibi ve son derece cömertti. Onun cömertliği, insanlığı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan yakınlığıyla edindiği büyük manevi miras, kendisini asırlardır halk inançlarında dasitani bir kişiliğe büründürmüştür. Hazreti Ali radıyallahu anh, ölümden korkmayan bir cengaverdi. Ölümden neden korkacaktı ki? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu cennetle müjdelemişti. Cennete gideceği kesin olan bir insan ölümden hiç korkar mı? Bu sebeple kiminle mübazereye çıksa mutlaka onu mağlup ederdi. O, ilim, takva, ihlas, samimiyet, fedakarlık, şefkat, kahramanlık, secaat ve İslami tebliğ gibi yüksek ahlaki ve insani vasıflar bakımından müstesna bir mevkiye sahipti. Cesaret ve şecaati, gönüllerde bir yer edişi onun Haydar-ı Kerrar ve Şah-ı Merdan sıfatlarıyla tanınmasını sağlamıştır. O, Kur'an ve sünnete tam anlamıyla bağlıydı. Dünya ve süslerinden kaçar, onun aldatıcı yaldızlarına aldanmazdı.
Hazreti Ali radıyallahu anh son derece kanaatkar, zahid ve kifayet miktarı dünyalıkla iktifa eden bir şahsiyetti. O Fatıma radıyallahu anh ile evlendikleri vakit yataklarının bir koyun derisinden ibaret olduğunu bildirmektedir. Hazreti Ali çokça gözyaşı döküp muhaliflerinin iman ve hidayetleri için dua edecek kadar hassas, takva sahibi ve kamil bir mümindir. Her şeye ibretle bakar, uzun uzun tefekkür ederdi. Allah korkusundan yetim bir çocuk gibi ağlar, hasta bir insan gibi tir tir titrerdi. İbadeti çok sever, riyazata devam ederdi. Az yemeği, çok ve büyük işler yapmayı severdi. Dini aziz tutar, yoksullara çok şefkat, merhamet ve muhabbet beslerdi. Hiç yalan söylediği, saçma sapan konuştuğu duyulmamış, eğreti bir iş, iş yaptığı görülmemiştir. Ümmetin malını ümmete dağıtırken de son derece titiz davranır, kimsenin hakkına tecavüz etmezdi. Öylesine mütevazi giyinirdi ki, görenler onu çok fakir zannederlerdi. Kendisini Kufe'de görenler, kışın soğuğunda ince bir elbiseyle camiye gittiğini naklederler. Hazreti Ali radıyallahu anh hiçbir zaman putlara, taşlara, ağaçlara secde ve ibadet etmemiş, onları tavaf etmemiş ve şeytanın yoluna gitmemiştir. İlk Müslümanlardandır. Enes bin Malik anlatıyor. Resulullah Efendimiz pazartesi günü peygamber olarak gönderildi. Salı günü o ve Ali namaz kıldılar. Hazreti Ali radıyallahu anh ahirette de önderdir. Kendisi şöyle buyurmuştur. Ben kıyamet günü Rahman'ın huzurunda insanlarla aramdaki husumetler hakkında hüküm verilmesi için diz çökecek kişilerin ilki olacağım. Bu sözü Ravi Kays bin Ubad şöyle izah eder. İşte Rableri hakkında tartışmaya girmiş iki hasım taraf. Ayet-i kerimesi Bedir günü mübazere eden, harp öncesi teke tek savaşan Hazreti Hamza, Hazreti Ali, Hazreti Ubeyde ile müşriklerden Şeybe, Utbe ve Velid hakkında nazil olmuştur. Şu ayet-i kerimenin de bu iki grup hakkında nazil olduğu rivayet edilir. Yoksa biz iman edip de salih ameller işleyenleri yeryüzünde fesat çıkaranlar gibi mi tutacağız?
Veya Allah'tan korkan müttakileri yoldan çıkan facirler gibi mi sayacağız? Sad suresi yirmi sekizinci ayet. Şu ayeti kerimelerin Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Ali radıyallahu anh hakkındaki nazil olduğu rivayet edilmiştir. Resulüm, o ihlaslı ve mütevazi insanları müjdele. Onlar öyle kimselerdir ki Allah zikredildiği zaman kalpleri titrer. Başlarına gelenlere sabrederler, namaz kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah için infak ederler. Hac suresi otuz dört ve otuz beşinci ayetler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin fazileti hakkında şöyle buyurmuşlardır. Ben kimin dostu isem Ali de onun dostudur. Kim Ali'ye hakaret ederse bana hakaret etmiş olur. Hazreti Ali radıyallahu anh her namaz için abdest alırdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çoğu seferde mübarek sancaklarını Hazreti Ali'ye taşıtmışlar ve onu pek çok birliğin başına kumandan olarak tayin etmiştir. Mesela Safevan seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bağladığı beyaz sancağı Hazreti Ali taşımıştır. Bedir'e giderken Ukab isimdeki bayrağı Hazreti Ali taşımıştır. Bedir'den yedi gün sonra çıkan Karkaka, Karkaratül Kudur seferinde Allah Resulü beyaz sancağı Hazreti Ali'ye taşıtmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a giderken muhacirlerin sancağını Hazreti Ali'ye ve Mua, Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'a vermiştir. Hicretin dördüncü senesi Rebiülevvel ayında Yahudi kabilesi Beni Nadir üzerine gelirken Müslümanların sancağını Hazreti Ali taşıdı. Müminlerin emiri Hazreti Ali, Allah'ın kelamına çok büyük bir ehemmiyet verdiği için Kur'an-ı Kerim ve Kur'an ilimleri hususundaki ilmi derin idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Kur'an-ı Kerim ezberlemişti. Onun şöyle dediği rivayet edilir. Allah'a yemin olsun hiçbir ayet yoktur ki onun hangi hususta, nerede ve kim hakkında indiğini, gece mi, gündüz mü, ovada mı, dağda mı nazil olduğunu bilmeyeyim.
Gerçekten de Hazreti Ali, İslam'ın bize kadar gelmesinde çok büyük rolü olan sahabelerden biridir. Devamlı olarak Peygamber Efendimizin yanında bulunduğu için bütün İslami ilimlerle sahabenin ileri gelenlerindendir. İnsanları hakka iletmek için büyük gayretler sarf etmiş ve hilafet dönemi iç karışıklıklarla geçmesine rağmen İslam'ın öğretilmesi ve öğrenilmesi hususunda büyük gayretleri olmuştur. Medine'de duruma hakim olup yönetimi tam olarak eline aldıktan sonra öğretim için merkezde bir okul kurdu. Arapça gramerinin öğretilmesini Ebu Esved et-Düeyli'ye, Kur'an okutma ve öğretme işini Abdurrahman Es-Süleymi'ye, tabi ilimler konusunda öğretmenlik vazif, vazifesini Kümeyl bin Ziyad'a verdi. Arap edebiyatı konusunda çalışma yapmak üzere de Ubade bin Samit ve Ömer bin Seleme'yi vazifelendirdi. Devlet yönetimi ve hizmetlerini maliye, ordu, teşri ve kaza gibi bölümlere ayırarak yürütüyordu. Hazreti Ali radıyallahu anh İslam'ın bütün güzelliklerine vakıftı. Çünkü o Peygamber Efendimizin devamlı yanında bulunmuştu. Vahiy katibiydi, hafız, müfessir ve muhaddisti. Ashab-ı kiram arasında Kur'an, hadis ve bilhassa fıkıh alanındaki engin ilmiyle kendini kabul ettirmiş bir otoriteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin rivayet ettiği hadislerin çoğu fıkha dairdir ve altı yüz seksen altı adettir. beş yüz seksen altı adettir. Ahkamın nazariyatından çok ameli keyfiyetine bakar. İnsanlara anladıkları hadisleri söyleyiniz. Allah ve Resulünün tekzip edilmesini isteme, ister misiniz? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile çoğu zaman beraber bulunması sebebiyle rivayet ettiği hadisler içinde Efendimizin şemaline, ibadet ve dualarına dair olanlar çoktur. Resulullah zamanında yazdığı ve devamlı olarak kılıcının kanında taşıdığı bir hadis sayfası vardı. Bizzat kendisini beyan ettiğine göre bu sayfede Allah'ın kitabındaki vahiylerden başka Ehli Beyt'e has hususu bilgi ve talimat yoktu. Sadece zekate ve diyete dair hükümler, düşman elindeki bir esiri kurtarmanın yolları, bir kafir için Müslümanın öldürülemeyeceği, Medine'nin harem bölgesi sınırları gibi birkaç mühim mevzuya dair hadiseler mevcuttu. Hazreti Ali, Kur'an-ı Kerim ile bu sayfalardan başka Allah Resulü'nden hususi bir talimat almadığını ve başka bir şey yazmadığını ısrarla ifade etmiştir.
Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu şöyle demiştir. Allah kendisinden razı olsun. Emirül Müminin Hazreti Ali eğer harflerle meşgul olmasaydı bizim bu tasavvuf ilmimize dair pek çok inceliklerimizi bize öğretirdi. Çünkü o kendisine ilm-i ledün verilmiş biriydi. İlm-i ledün, Kur'an'da Hızır aleyhisselama kılınmış bir ilimdi. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Biz tarafımızdan min ledünna ona bir ilim öğretmiştik. Ashab-ı kiram içinde Emirül Müminin Hazreti Ali'nin işaret, lafzi tevhid, marifet ve iman gibi hususlarda hususi bir yeri, Sufilerden ehli hakayık olanlara da örnek olacak güzel hasletleri vardır. Amr bin Hint Hazreti Ali'den şöyle nakleder. İman kalpte beyaz bir ışıktır. İman arttıkça kalbin beyazlığı artar. İman kemale erince kalp bembeyaz olur. Nifak ise kalpte siyah bir ışıktır. Nifak arttıkça kalbin siyahlığı artar. Nifak kemale erince kalp simsiyah kesilir. Hazreti Ali, insanların düştüğü ayıplardan en salim kalabilen kimdir diye sorulmuştu. Aklını emir, günahlardan sakınmaya ve öğüdü dizgin, sabrı kumandan takvaya azık, Allah korkusunu yoldaş, ölümü hatırlamayı arkadaş edinen kişidir cevabını verdi. Bir kula akıl, ilim ve beyan birlikte verildiğinde o kul kemal ehli sayılır. Resulullah Efendimizin ashabı bir müşkille karşılaştıklarında Hazreti Ali'ye sorardı. O da onların müşkilliklerini çözüp hakikati beyan ederdi. Hazreti Ali bir gün paraların saklandığı hazinenin önünde durdu ve "Ey sarı ve beyaz, yani altın ve gümüş, dünyalıklar, gidin benden başkasını kandırın" dedi. Hazreti Ali ücretle çalışır ve kazandığı bir hüt hurmayı zaman zaman Allah Resulüne azık olarak getirirdi. Bir gün Hazreti Ömer'e şöyle demişti. Eğer dostuna kavuşmak istiyorsan gömleğini yama, ayakkabılarını tamir et, emelini kısa tut ve doymayacak kadar ye. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ali olmasaydı Ömer helak olur demiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh şehit edildiğinde oğlu Hasan radıyallahu anh Küfe minberine çıkıp halka şöyle hitap etti. Dün aramızdan bir adam ayrıldı.
Evvel gelip geçen insanlar onu ilimde geçemediler. Sonrakiler de ona ulaşamadılar. Resulullah onu bir birliğin başında kumandan olarak gönderir ve kendisine sancağını verirdi. O da gittiği yeri fethetmeden gelmezdi. Kendisine tahsis edilen atadan ayrıldığı yedi yüz dirhemden başka ne altın ne de gümüş bıraktı. O parayı da ailesine bir hizmetçi temin etmek için hazırlıyordu. Naklolunduğuna göre Hazreti Ali radıyallahu anh namaz vakti geldiğinde titrer ve rengi kireç gibi olurdu. Sana ne oluyor, bu halin ne ey müminlerin emiri diye soranlara, Allah'ın bize lütfettiği emanetin vakti geldi. O emanet göklere, yere ve dağlara arz edildi de onlar korkup yüklenmekten kaçındılar. İnsanoğlu bu emanete yüklendi. Üzerime aldığım bu emaneti eda edip edemeyeceğimi bilemiyorum dedi. Hazreti Ali dedi ki, der ki, ben ve nefsim çoban ile koyunları gibiyiz. Nefsimi ne zaman bir tarafa toplamaya çalışsam, öbür tarafa yayılmaktadır. Dünya malını talep etmeyen ve istemeden gelen dünyaları reddedip ondan kaçanların önderi Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali der ki, hayrın tamamı dört şeyle dürülür. Konuşmak, susmak, nazar ve hareket. Zikr-i ilahi dilinde olmayan konuşma boştur. Fikir ve tefekkürsüz susma hatadır. İbretli olmayan nazar gaflettir. Allah'a kulluğu yöneltmeyen hareket durgunluk ve gerilemedir. Konuşması, konuşması zikir ve hayır, susması tefekkür, nazar ibadet, hareketi kulluk olan kişiye Allah rahmet eylesin. İnsanlar böylelerinin elinden ve dilinden selamette olurlar. Hazreti Ali radıyallahu anh nihayet Küfe'de altı yüz altmış bir yılında bir harici olan Abdurrahman bin Mülcem tarafından sabah namazına giderken yaralandı. Bu yaranın tesiriyle iki gün sonra on dokuz veya yirmi bir Ramazan altı yüz altmış, altı yüz altmış bir yılında şehit oldu. Bugün Necef diye bilinen Kufe'ye defnedildi.